Selam olsun herkese. Merhaba arkadaşlar. Tekrar yeni video ile birlikteyiz. Tekrar bir yeni tunus işi çalışmasıyla birlikteyiz. Evet, modelimiz görmüş olduğunuz gibi sarı ve krem yelek. Bebek yeleği 25 ilmekle başlandı. 25'te buraya geldiğinde bayağı bir küçük olmuyor yani yeleğimiz. Evet, bugün bu örneği sizlerle paylaşmak istiyorum. Yeni örneklerle böyle sürekli inşallah birlikte olacağız. Bu da farklı bir örnek. Hemen bunun yapımına başlayalım. Hemen şimdi ipimizi alalım. Bismillah diyelim ve 3, 4, 5, 6, 7, 9, 16 tane zincir çektik. Şimdi bu zincirleri hemen normal tunus tekniğiyle, bakın bunu böyle başlamayacaktım. Zincirimi ters çeviriyorum. Ters çevirip başladığımda burası böyle dönmüyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hemen ne yapıyoruz? Zincirimizi çeviriyoruz. Böyle şu normal düzleri şöyle çevirdik. Hemen buradan almaya başladık. Böyle yaptığımız zaman tunusumuz içeri kıvrılmıyor. Bunu da bir bilginiz olsun. Onu da belirteyim. Böyle hemen dolalım. Önce bir, sonra 2 2 çıkarak başa kadar gelelim. Evet, başa kadar geldik. Bu arada belirteyim, burada 3,5 numara tığ, bu da pardon 3 numara, bu da 3 numaralı tığ. Başa kadar geldik. Hemen bir tane zaten tığımız da var. Bir tane normal örüyoruz. Ben burada ilmeklerimin sayısı çok olduğu için 3 tane burada, 3 tane de burada normal tunus bıraktım. Burada da ilmeklerimizin sayısı az olduğu için 2 tane. Şimdi hemen örneğe geçiyoruz. Şu ilmeğin içinden yan tarafa geçtik. Bir tane ördük. Tekrar bu ilmeğin içinden yana geçtik ve üzerine ip aldık. Aynı yere battık, çıktık. Hemen aynısını tekrar yapıyoruz. Bu ilmeğin içinden yana geçtik. Tekrar ilmeğin içinden yana geçiyoruz. Üzerine ip alıyoruz ve Çıktık. Hemen içten normal bir şekilde diğer boşluktan ilmeğimizi aldık. Diğer tarafa geçtiğimizde yine ilmeğin içinden yana geçiyoruz ve aynı yere bir tane daha batıyoruz. Örnek oluşturuyoruz. Evet, şunu alamadım. Hemen böyle 1 2 çıktık. Şimdi böyle devam ediyoruz. Bir tane içinden normal hemen aldık, çıktık. Diğerini hemen şuradan şu içe battık. Üzerine ip aldık. Tekrar yaptık ve bunları çıktık. Hemen bunu normal, normal dediğim ilmeğin içinden yan boşluk. Hemen burada da ilmeğin içinden yan boşluğa geçiyoruz. Üzerine bir tane ip alıyoruz. Aynı yere battık ve aldıklarımızı çıktık. Evet, tekrar yan boşluk. Burada 3 tane kaldı. Normalde 3 bırakıyorum ama yelekte burada zincir sayısı az olduğu için hemen ben bunu örnek yapacağım. 1, üzerine ip alıp aynı yere battık, çıktık. Şimdi burada 2 taneyi hemen örüyoruz. Sonra da önce 1, sonra 2 2 alarak geri geri gidiyoruz. Hemen geri geri gidelim başa kadar. Evet, başa kadar geldik. Yalnız burada bir şey belirtmek istiyorum. Zincirinizi mümkün olduğunca gevşek çekin. Burada ben gevşek yaptım. Burada sıkı yaptım. Zaten şu kadar görünüyorsa eğer, şu kadar örneği hemen örmeye başlayınca tunusta böyle içeri doğru gidiyor zincirimiz. Bakın dönmede olmadı. Hemen şimdi diğer renge geçiyoruz. Hemen ben burada kırmızımı kullanacağım. Zaten bu kırmızı siyahtan bir türlü vazgeçemiyorum. Ve beyaz. Evet, şimdi hemen kırmızıyı ilmeğin içinden geçirdik. Kırmızımızı aldık. Şimdi burada iki tane normal örgümüz vardı. Hemen birisi tığın üzerinde, hemen diğerini de alalım.
Şunu da alalım. Evet. Şimdi burada ne yapıyoruz? Burada birinciyi normal sadece içten almışız. Burada örnek yapmışız. Şimdi burada birincide örnek yapıyoruz. Örnek dediğim hemen ilmeğin içinden yana geçtik. Üzerine ip attık. Tekrar yana geçip çıktık. Hemen bu örneğin üzerinde şu ilmeğin içinden yana kaydık. Tekrar burada hemen şu ilmeğin içinden yana kayıyoruz. Tekrar üzerine ip alıp içinden çıktık ve ilmeğimizi aldık onların içinden. Burada örnek var. Örneğin içinden buraya yapmıyoruz örneğimizi. Normal ilmeğin içinden yana geçiyoruz. Burada örnek olmadığı için buradan hemen geçtik. Üzerine ip alıp bir daha geçtik ve çıktık. Burada örnek var. İlmeğin içinden yana. Evet, şunu da ben alalım da dolaşıyor. Katı açılıyor ipin. Evet, onu aldık. Hemen şimdi burada normal ördük. Örnek yapmadık. Burada da örnek olmadığı için hemen ilmeğin içinden yana geçiyoruz. İpimizi çıkardık. Üzerine ip alalım. Buraya aynı şekilde bir daha batalım ve bunları çıkalım. Evet. Hemen burada tekrar bir tane aldık. Burada da örneğimizi yapıyoruz. Burada hemen örnek var. Şu ilmeğin içinden yana kaydık. Burada hemen bir tane örneğimizi yapıyoruz. Bir örnek, bir normal. Bir örnek, bir normal. Burada örnek var, hemen normal. Normal dediğim arkadaşlar biliyorsunuz. Şu ilmeğin içinden yan. Normal bizim tunus işimizde bu. Son iki ilmekle baştaki iki ilmek. Bu arada kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar.
Evet, hemen bunu da çıktım. Şimdi önce 1, sonra 2, 2, 2, böyle başa kadar gelin. Evet, tekrar başa kadar geldik. Burada hemen kırmızımızı iptal edip ne yapalım? Grimizi hemen alalım. Grimizi aldık. Şimdi burada iki tane normal örüyorduk. Biri tığımızın üzerinde, bir tane de böyle normal aldık. Şimdi burada örnek yapmışız. O yüzden ne yapıyoruz? İlmeğin içinden yana kayıp alıyoruz. Şurada örnek yok. Bunu 1, 2 ve çıktık. Tekrar bunu aldık. Tekrar burada örnek yapacağız. Aldık. Üzerine ip atıp aynı yere batıp çıktık. Bunu böyle tekrarlıyoruz arkadaşlar. Örneğimiz böyle ilerliyor. Sadece renklerde değiştiği zaman, yani bunu eğer düz hiç renk katmadan ördüğünüz zaman da örme şekli aynı. Bir örnek, bir normal, bir örnek, bir normal diye gidiyor. Hemen böyle alalım. Bir sıra daha kırmızı yapalım. Bakalım nasıl olacak. Hemen şunu da örelim. Şurada örnek var. İlmeğin içinden yana kayalım. Tekrar ilmeğin içinden yana kaydık. Burada hemen bir örnek oluşturup diğerine geçelim. Ve burada 3 tane var. Yani demek oluyor ki burada da hemen bir tane örneğimizi koyacağız. Çünkü burada 2 tane bırakmıştık. Evet, hemen bu 2 taneyi de normal bir şekilde örüyoruz. Hemen 1, 2, 2 başa kadar çıkıyoruz. Başa kadar geldik. Evet. Şimdi burada ne yapalım? Hemen kırmızıyı alıyoruz. Aldık. Şunu bir sıkalım griyi. Gevşek durmasın. Bir tane burada zaten tığımızın üzerinde. Diğeri normal aldık. Burada örnek yapmamışız. Normal almışız. O zaman ne yapıyoruz? Burada hemen örneğimizi oluşturuyoruz. İçten battık. Üzerine ip aldık. Tekrar çıktık.
Hemen burada örneğimiz var. Örneğimizin üzerindeki ilmekten yana kaydık. Aldık, çıktık. Burada da hemen örnek yapıyoruz. Yani bir üzerine ip alıp bir tane daha çıktık. Tekrar burada örneğimiz var. Bu şekilde ilerleyelim. Başa kadar gelelim. Evet, hemen başa kadar geldik. Burada örnek olduğu için hemen bir tane ilmeğimizi aldık. Şu diğer iki taneyi de normal örelim. Hemen önce bir, sonra iki iki çıkalım, başa kadar gelelim. Şöyle göstereyim hemen yakında. Evet. Başa kadar geldik. Evet arkadaşlar, örneğimiz gördüğünüz gibi oluşuyor. Bu örneğin bir özelliği de var. Özellikle düz renkle yaptığımız zaman daha çok belli oluyor. Şöyle göstereyim hemen. Şu tığın ucuyla göstereyim. Bu bakın, bu çizgiler böyle. Bakın şöyle gidiyor. Burada bir şaşırma falan olduğunuzda hemen bu örnekte belli oluyor. Bakın şurada şu çizgiler böyle gidiyor. Örneğe farklılık veren zaten şurada oluşan bu çizgiler. Evet, örneğimiz bu kadar. Yapan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.